Sosyal medya fenomeni Christian Villegas göğüslerini beğenmediği için bıçak altına yattı. Ancak bu ameliyat ne yazık ki ünlü oyuncunun sonu oldu. Villegas hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Sosyal medyada her anını paylaşan ünlü oyuncu ve fenomen Christian Villegas göğüs dikleştirme ameliyatı olmak istedi. Hatta hastaneden fotoğraflarını paylaşmıştı. Christian Villegas göğüs estetiği yaptırırken düşük maliyeti nedeniyle Meksika'yı tercih ettiği, bu nedenle Matamoroda'daki Diversi Kliniğe gittiği ortaya çıktı. Göğüs ameliyatının ardından şiddetli baş ağrıları yaşayan genç kadın sonrasında yüksek ateşle yakalandı. Ailesi fenomeni apar topar acil servise götürdü ve yapılan tetkiklerde menenjit olduğu ortaya çıktı. Genç kadının kocası eşinin başka arkadaşlarının da göğüs ameliyatı nedeniyle öldüğünü söyledi. Her yıl bir milyondan fazla A B D vatandaşı güvenlik protokollerinin yetersiz olduğu özel kliniklerde ucuz kozmetik prosedürleri nedeniyle sağlığından oluyor. Maliyeti düşük olduğu için genellikle Meksika'yı tercih eden vatandaşlara geçtiğimiz Ocak ayında mantar menenjiti salgını uyarısı yapılmıştı. Ancak ünlü oyuncu göğüs küçültme ameliyatı yüzünden hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.